Dikkat, oyuncular! Bugün, oyun topluluğunda dalgalara neden olan önemli bir haber getiriyoruz. Son zamanlarda, birçok kişi Discord'un beklenmedik şekilde kapanması ve Roblox'ta erişim sorunları bildirdi. Şimdi, dünya çapındaki oyuncular için sevilen bir platform olan Steam ciddi yavaşlamalar yaşıyor. Bu, oyuncular arasında olası bir erişim engeli olup olmadığını merak ederek artan endişelere yol açtı. Steam, indie hitlerden gişe rekorları kıran serilere kadar çeşitli oyunların keyfini çıkaran oyun tutkunları için önemli bir merkezdir. Ancak son zamanlardaki yavaşlamalar kullanıcıların en sevdikleri oyunlara erişmesini ve arkadaşlarıyla iletişim kurmasını giderek zorlaştırdı. Birçok kişi, bu kesintilerin altında yatan bir neden olup olmadığını soruyor. Bu, kasıtlı bir engelleme mi yoksa sadece teknik bir aksaklık mı? Oyuncular olarak birleşmemiz ve sesimizi duyurmamız çok önemli. Oyun dünyası sadece oyun oynamaktan ibaret değil, arkadaşlıkların kurulduğu, becerilerin geliştirildiği ve yaratıcılığın geliştiği bir topluluktur. Bir arada durmalı ve en sevdiğimiz platformlara tutarlı ve güvenilir erişim talep etmeliyiz. Kanalımıza abone olun ve oyuncuların seslerini duyurma çabalarımızı destekleyin. Birlikte, bu erişim sorunlarına yönelik şeffaflık ve çözümler için çaba gösterebiliriz. Oyun dünyasının herkes için canlı ve erişilebilir bir alan olarak kalmasını sağlayalım.